Herkese merhaba. Bugün size robotik diz protezi ile ilgili merak ettiğiniz on dört soruyu cevaplayacağım. Jonathan bizim için on dört soru hazırlamış, sağ olsun. Şimdi onları cevaplayacağız. İlk sorumuzu çekiyoruz. Robotik diz protezini robotlar mı yapıyor? Evet. Gerçekten çok karşılaştığım bir soru. Öncelikle robotik diz protezini robotlar mı yapıyor diye soruyorlar. Bazıları artık hani robotlarla yapıldığını artık inanmış. E, robotla tanışmak isteyenler var. Ameliyathanede mi hocam robot?
Bir görsek.
Yani bir robotla tanışabilir miyiz falan. Hakikaten böyle sorular bile geliyor. Şimdi e, insanların hani aklında böyle bir robot var. Hani bizim ilk zamanlarda böyle mutfak robotu çıkmıştı biz çocukken. Hatırlarsınız siz de muhtemelen. Biz önce zannettik ya böyle robot gibi bir şey gelecek falan. İşte her işi yapacak, işte ev hanımları tamamen yatışa geçecek falan filan zannediyorduk. Sonra baktık ki blendermış yani o <laughs> mutfak robotu. Bu da aslında biraz öyle. Yani tabii ki cerrah burada ameliyatı yapıyor. Robot sadece bizi yönlendiriyor. Milimetrik olarak doğru kesiler yapıp doğru yerleşim yapmayı sağlıyor. Dizde kireçlenmenin ameliyatsız bir çözümü yok mu? Tabii ki de var. Dizde kireçlenmenin tabii ki derecesi önemli, hastadaki semptomu önemli, ağrı derecesi önemli. Bunların hepsini biz hastayı muayene ettiğimiz sırada değerlendiriyoruz ve tedavi kararımıza o şekilde hastayla birlikte karar veriyoruz. Eğer son evrede kireçlenmesi varsa hastamızın, o zaman ameliyat önerebiliyoruz. Ama onun öncesindeki kireçlenmelerde tabii ki birçok tedavimiz var. Bunlar ilaç tedavisi, fizik tedavi, eklem içi enjeksiyonlar, P R P kök hücre dediğimiz tedaviler, bunları önerebiliyoruz ve kısıtlaması gereken hareketleri, yaşam standartlarındaki değişiklikleri öneriyoruz. Bunlara rağmen geçmeyen ağrılar olduğu zaman yine tekrardan ameliyat tedavisine tabii ki de yönelebiliyoruz. Robotik diz protezinde ameliyat sonrası ağrılarım çok olur mu? Evet, çok gelen bir soru aslında bu. Robotik diz protezi ameliyatından sonra hastalarımızın ağrısı tabii ki oluyor. Teknolojinin gelişmesiyle birlikte hastamız serviste yattığı sürece onun ağrılarını dindirmek için özel bir teknik uyguluyoruz. Buna kombine anestezi diyoruz. Bu şekilde taburcu olana kadar ağrılarımız sıfıra kadar inebiliyor. Evet, bu da sanki Şampiyonlar Ligi <laughs> çekilişi gibi oldu ama. Jonathan, bunu nasıl yazmışsın sen ya? Okunmuyor. Robotik diz protezini birkaç cümle ile özetler misiniz? Robotik diz protezinin geleneksel diz protezinden farkı, robotun bizi yönlendirmesiyle yapmış olduğumuz diz protezinin otuzlu yaşlardaki diziyle birebir aynısını yapıyoruz. Bu şekilde ağrılarımız daha az oluyor, erken gevşemenin ve komplikasyonların önüne geçiyoruz ve hastamızda doğal bir diz hissi oluşturuyoruz. Robotik diz protezinde teknolojiden ve yapay zekadan faydalanılıyor mu? Gerçekten çok güzel bir soru. Diz protezinde dünya üzerindeki en ileri teknoloji neyse biz Mersin'de bu teknolojiyi kullanıyoruz ve ameliyatlarımızı da bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Robotik cerrahide kullandığımız bu ileri teknolojide de tabii ki yapay zekadan faydalanıyoruz.
Robotik diz protezinin farkları ve avantajları nelerdir? Evet. Şimdi öncelikle geleneksel diz protezini elli senedir yapıyoruz. Tabii ki burada hastalarımızın yüzde kırkında bir memnuniyetsizlik var. Robotik diz protezi de bu yüzde kırkı memnun etmek için ortaya atılmış ve ortaya çıkmış bir teknoloji. Robotik diz protezindeki farklarımız çok daha küçük bir kesiden ameliyatımızı yapıyoruz. Ve milimetrik hassas bir ölçümle kemik kesilerimizi yapabiliyoruz. Bu şekilde yerleştirdiğimiz protezin hastamızın otuzlu yaşlardaki dizinin anatomisini elde ediyoruz. Sonrasında ise daha ağrısız bir diz, daha doğal bir diz hissi oluşuyor ve aynı zamanda ileriye dönük de komplikasyon riskimizi azaltmış oluyoruz. Geleneksel diz protezindeki on on beş sene olan ömrü robotik diz protezinde on beş yirmi senelere çıkarabiliyoruz.
Komplikasyon ne demek? Ben orada takıldım ya.
Komplikasyon yani beklenmedik durumlar demek aslında.
Anladım.
Şimdi diz protezi yaptık, hasta geldi dizim şişti dedi. Baktık ki enfeksiyon kapmış. O bir komplikasyon. Ya da diz protezini yaptık, on gün sonra geldi hocam ben düştüm dizim ağrıyor. Baktık ki protez gevşemiş.
Hı hı hı.
Bu bir komplikasyon.
Anladım. Robotik cerrahide bunlar en aza iniliyor.
Bu en aza iniyor. Bir sonraki soruya geçiyoruz. Diz protezi ameliyatı kaç yıldır var olan bir tedavi? Ee, bu da aslında çok önemli bir soru. Geleneksel yolla yapılan diz protezi tüm dünya üzerinde elli yıldır yapılıyor. Robotik diz protezi ise bizim ülkemizde dört yıldır yapılıyor ve dört yıldır bu teknolojiyi biz Türkiye'deki ortopedi doktorları tarafından kullanılabiliyor. Diz kireçlenmesinde P R P, kök hücre, eklem içi enjeksiyonların faydası olur mu? Aslında burada diz kireçlenmesinin ne düzeyde olduğuyla alakalı bir soru bu. Diz kireçlenmesinin en son evresinde bu tedavilerin çok bir faydası olmuyor. Yani bunlar ameliyatsız tedavi yöntemleri aslında sormuş olduğunuz soru. En son evrenin öncesindeki evrelerde bu tedavilerden tabii ki de faydalanabiliyoruz. Bir de dipnot olarak şunu söyleyeyim. Ameliyat olamayacak düzeyde yaşlı, sağlık sorunu olan ve ekstra problemleri olan hastalarda ameliyat yapamayacağımız için faydası olabilir diyerekten bazen de ileri düzeydeki kireçlenmesi olan hastalarda da bu tedavileri yapabiliyoruz. Gelecekte cerrahlar işsiz mi kalacak? Evet, aslında birazcık üzücü bir soru bizim için. Sadece cerrahlar için değil, teknolojinin, yapay zekanın gelişmesiyle birlikte aslında birçok meslekte ne yazık ki insanlar işsiz kalacak ve muhtemelen ki bizim hem ortopedik hem de diğer alanlardaki cerrahlar kırk elli yıl sonra benim düşüncem işsiz kalabiliriz.
E sonra ne yapmayı düşünüyorsunuz hocam?
<laughs> Nasıl?
Yani şimdi ben kırk elli yıl sonra muhtemelen ki yetmişli yaşlarda olacağım. Eğer yaşar yaşarsam diye düşünüyorum.
Robotlara bırakıp işi.
<laughs> Robotlarla yani robotlarla iyi geçinip hani onlar da belki hasta götürürüm onlara.
<laughs> Dükkanı robotlara bırakıp.
Bak size hasta getirdim falan diyebilirim. <laughs> Olabilir yani. Çevremdeki protez yaptırmış hastaların bazıları ameliyattan memnun değil. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz gibi bir soru. Bu da yine çok sık karşılaştığımız bir soru. Geleneksel yolla yapılan diz protezlerinde memnuniyet oranımız istatistik olarak yüzde altmış. Yani on hastanın altısı memnun kalıyor, dördü memnun kalmıyor. Bunu şu şekilde açıklayabiliriz. Geleneksel diz protezini yaptığımız bir şablonumuz var. Hastaların yapılan istatistikte yüzde kırkı bu şablonun dışında kalıyor. Ve yapılan diz protezinde bu şablonun dışında kalan hastalar memnun kalmıyor. Tam da robotik diz protezinin çıkış noktası da bu. Bu yüzde kırkın memnuniyetini artırmak. Robotik olarak yaptığımız diz protezinde hassas milimetrik ölçümlerle yapmış olduğumuz ameliyat sonucunda hastalarımızın memnuniyet oranı yüzde doksan doksan beşe çıkıyor. Yani kağıt yetmemiş gerçekten, soru o kadar uzun ki. Bir de yazı da kötü olunca tabii Jonathan, burada sana da sevgiler ve saygılar.
Eyvallah.
<laughs> Dizimdeki ağrılar hayat konforumu çok düşürüyor. Yürüyüş yapamıyorum. Kilo alıyorum. Her gün ağrı kesici almam gerekiyor. Geceleri ağrıdan uyuyamıyorum. Gerçekten böyle kitap gibi yazılmış bir soru. Bu hasta şu an gözümde canlandı. Şimdi muhtemelen bunu yazan hastamız altmışlı yaşların üzerindeki bir hasta. Tam da bizim ameliyat yapma endikasyonlarımız, yani ameliyat yapma nedenlerimizi içeren dört dörtlük bir soru. Hastalarda diz protezi ameliyatına karar verirken üç önemli kriterimiz var. Birincisi hastamızın ağrısının olması. Bu ağrı hastamızın hayat konforunu düşürüyor olması lazım. Yürürken, merdiven inip çıkarken sosyal hayatında ağrılarının dayanılmaz olması lazım. İkincisi her gün ağrı kesici alıyor olması lazım hastamızın. Bu da tabii ki hem böbrek hem de mide rahatsızlıklarına yol açacağı için hastamızda bir memnuniyetsizlik oluşturması lazım. Üçüncü olarak da gece uykudan uyandıran ağrılar. Bunlar da çok tipik olarak hastamızda memnuniyetsizlik yaratan bir sıkıntı. Gece uykudan uyanan hastamız psikolojik sıkıntılarla birlikte bize geliyor. Çünkü uyku düzeninin bozuluyor olması günlük hayatı da etkileyeceği için çok ciddi bir sıkıntı. Bu üç sebep bir araya geldiğinde hastamızın filmi ve M R'larını değerlendirdiğimizde kireçlenme de ileri düzeyde ise o zaman diz protezi ameliyatına karar veriyoruz. Dizde sıvı bitmesi diye bir şey var mı? Hakikaten e, bu konuyla ilgili e, bir basın toplantısı yapmak istiyorum. Dizde sıvı bitmesiyle gelen bir sürü hastam oluyor. Ben onlara dizde sıvı bitmesi diye bir şey olmadığını anlatmak için bazen birçok sorudan daha fazla zaman harcıyorum.
Dizde sıvı bitmesi diye bir şey yok. Dizde kireçlenme diye bir şey var. Kıkırdakların erimesi diye bir şey var. Ama sıvı bitmesi diye bir şey yok. Bazen çok ciddi kireçlenmesi olan hastalarda sıvı fazlalığı olabiliyor mesela. İnsanlar zannediyor ki dizde sıvı bitince içeri sıvı verelim hocam, o zaman iş bitsin. Yani başka bir şeye gerek yok. Ama evet, yani resmen onun gibi.
Ya mo- motor yağı değiştirmek alışkanlığına mı?
Sanki böyle sıvıyı enjekte edince her şey normale dönecekmiş gibi düşünüyorlar. Bu soruya bazen biraz kızıyorum. Çünkü bunu ikna etmek için bayağı çaba sarf ediyorum hastalarımızı ikna etmek için. Dizde sıvı bitmesi diye aslında bir şey yok. Ama kıkırdağın bitmesi diye bir şey var. Kıkırdak bitip alttan kemik çıktığı zaman o zaman e, çünkü kıkırdak kaygan bir yapı ama alttaki kemik kaygan bir yapı değil. Ve kıkırdak e, sinir hücresinden yoksun bir doku iken kemikte çok ciddi sinir hücreleri var. O yüzden kıkırdak eriyip de kemik ortaya çıktığında hastalarımız o sürtünmeden çok ciddi ağrı hissediyorlar. Kıkırdak bitmesi okey, e, kemiğin açığa çıkması okey. Fakat sıvı bitmesi diye bir şey yok. Hastalarımız bunu, sıvı bitmesini tamamen akıllarından çıkarabilirler. Diz protezi hangi durum ve yaşlarda yapılır? Evet, çok sade ve aslında anlamlı bir soru. Diz protezi elli yaşın üzerinde ileri düzeyde kireçlenmesi olan ve dayanılmaz ağrı hisseden, sürekli ağrı kesici alma ihtiyacı olan ve geceleri uykudan uyandıran ağrılara sahip olan, düz yolda ve merdiven inip çıkmakta zorlanan hastalara yaptığımız bir işlemdir. Dizimde ileri derecede kireçlenme varmış. Artroskopi yani kapalı ameliyattan fayda görür müyüm? Bu da çok karşılaştığımız bir soru. Dizde ileri düzeyde bir kireçlenme varsa eklem aralığımız daralmış demektir. Daralmış olan eklem artroskopi için uygun değildir. Çünkü artroskopide eklemin içerisine dört milimlik bir kamera ve makasla giriyoruz. Eğer o dört milim tamamen kapandıysa artroskopi işlemini yapacak içeride bir alanımız yok demektir. Bir şekilde zorlayıp da girsek bile oradaki yaptığımız artroskopik işlemler bizim için yeterli gelmeyecektir. Bu tarz hastalarda en uygun tedavi yöntemi robotik olarak yapılacak diz protezidir. Soru ve önerileriniz için alta yorum yapmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler. Jonathan, abone de olsunlar mı?
Tabii ki abone olsun.
<laughs> Adettendir, abone de olursanız güzel olur.